Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Podolyak, Türkiye'nin arabulucu olmaya devam etmesini istiyoruz. Değerli izleyenler, Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı Mihail Podolyak, Türkiye'nin arabulucu olmaya devam etmesini istiyoruz diye konuştu. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya savaş açmasından sonra iki ülke arasında ateşkes sağlanması için yürütülen müzakerelerde Ukrayna heyetinin üyesi de olan Podolyak, Anadolu Ajansı muhabirine savaşla ilgili son gelişmeleri değerlendirdi. Rus birliklerinin önceki gün Donbas'a yeniden saldırıya geçtiğini ifade eden Podolyak, Ukrayna'daki Rus ordusunun oldukça büyük kısmını şimdi Donetsk, Luhansk ve Harkiv'e yöneldiğini belirtti. Rusların gelecek hafta boyunca burada yoğun saldırılar düzenlemeye çalışacaklarına işaret eden Podolyak, bu durumsa Ruslar savaşabiliyor mu, savaşamıyor mu konusuna nokta koyacak. Bundan sonra muhtemelen yine daha aktif bir müzakere taktiğine dönebiliriz. Onlar bir şekilde müzakereleri sürdürmeye çalışacak dedi. Podolyak, müzakere sürecinin son dönemde çok zor ilerlediğini dile getirerek, genelde müzakere süreci çok ağır çünkü aktif bir savaş hala devam ediyor değerlendirmesinde bulundu. Rus askerleri Kiev bölgesinden çekilince sivillere ilişkin tablonun ortaya çıkmasının müzakereleri etkilediğini söyleyen Podolyak, Rusların Kiev bölgesinden çekilmesiyle Buça, Irpin, Gostomel, Makariv ve diğer şehirlerde neler yaptıkları görüldü ve müzakere sürecinde özellikle ağır dönem başladı diye konuştu. Ukrayna'da savaşın bitmesi veya ateşkesin sağlanması için Türkiye'nin önemli adımlar attığına dikkati çeken Podolyak, Türkiye'ye minnettar olduklarını söyledi. Türkiye'nin arabulucu olarak önemli aktör olduğunun altını çizen Podolyak, Türkiye Cumhuriyeti çok aktif bir arabulucu haline geldi diyebilirim. Türkiye gerçekten önemli sorumluluk aldı. Rusya genelde uluslararası standart ve ilkelere uymuyor. Her zaman uluslararası ilkeleri ihlal etmeye çalışıyor dedi. Podolyak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun yardımlarıyla İstanbul'da bugüne kadar en verimli müzakere turunun düzenlendiğine işaret ederek sözlerini şöyle sürdürdü. Türkiye'nin gayretleriyle biz İstanbul'da pozitif bir anlaşmaya kadar gidebildik. Ama sonraki gelişmeler Rusya Federasyonu'nun müzakere masasında zor bir rakip olduğunu gösterdi. Türkiye'nin arabulucu olmaya devam etmesini istiyoruz. Çünkü arabuluculuk açısından Türkiye çok çok etkili görünüyor. Tabii ki İstanbul turu müzakere sürecindeki tüm turların arasında en etkilisi. Türkiye'nin Azak Denizi'nden gemi göndermekte dahil olmak üzere Mariupol'den sivillerin tahliyesi için yardım teklifinde bulunduğuna işaret eden Podolyak, biz Türkiye için savaşın bitmesinin son derece önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü Karadeniz bölgesi için bu savaş büyük bir risktir. Gerek ticari gerek askeri alanda bu büyük bir risk. Bu yüzden bana göre Türkiye bugün çok büyük arabulucu potansiyeli olan bir ülkedir dedi.